154. Mektup. Bu mektup yine Meyan Şeyh Müzzemmil'e yazılmıştır. Kendinden geçmek ve kendinde ilerlemek lazım geldiği bildirilmektedir. Hak Teâlâ kendisiyle bulundursun. Bir an başkasına bırakmasın. Ya Rabbi, bizi kendimize bir an bırakma. Bırakırsan helak oluruz. Daha az da bırakırsan yok oluruz. İnsanın başına belaların gelmesine sebep kendine düşkün olmasıdır. Kendi kendisinden kurtulursa Allahü Teala'dan başka şeylere düşkün olmaktan kurtulur. Puta tapanlar kendilerine tapmaktadırlar. Câsiye suresinin 22. ayetinde mealen kendi nefsine tapanları gördün mü buyuruldu. Farisi Mısra tercümesi. Kendini bırakmak pek hoş olur ve rahat. Kendini bırak, bana gel. Kendinden geçmek farz olduğu gibi kendinde ilerlemek de lazımdır. Çünkü o bu yolculukla bulunabilir. Kendinden dışarıda yapacağın yolculukla bulamazsın. Farisi Beyt tercümesi. Her ne varsa sendedir, yok sanma. Kör gibi her yana el uzatma. Seyr-i afaki yani insanın dışındaki yolculuk insanı uzaklaştırır. Seyr-i enfüsi yani insanın kendinde yaptığı yolculuk aranılana kavuşturur. Şuhut arıyor isen kendindedir. Marifet istiyorsan kendindedir. Hayret yani anlayamayıp şaşırıp kalmaksa yine kendindedir. İnsanın dışında ayak basacak yer yoktur. Söz nereye uzandı? İyi düşünemeyenler bu sözümüzü hulul veya birleşmek sanacak. Böylece doğru yoldan kayacak, dalalete düşecek. Farisi Mısra tercümesi. Burada hulul, birleşmek küfr olur. İyi bil. Bu makamlara varmadan, anlamadan önce bunları düşünmek caiz değildir. Allahü Teala bizi ve sizi razı olduğu yolda bulundursun. Ala sahibi esselatu vesselamu ve tahiyye. Hallerinizi yazınız. Çok faydalı olur. Çeşitli bağlantılarınız var ise de bunlardan kurtulunuz. Bunlar ya varmış ya yokmuş. Eşit tutunuz. Vesselam vel ikram.